Düt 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 düt. Aa, ne oldu? Ne oldu? Saldırı var arabaya. Aa, Superman saldırdı. Superman saldırdı arabaya. Gitmesine izin vermiyor. Gitmesine izin vermiyor. Aa, Batman de saldırdı. E sen kurtarsana arabayı. Senden rica ettiler. Bunlarla savaş. Bunlarla savaş. Savaş. Dış, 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 dış. Hayır, biz arabayı korumalıyız. Biz arabayı koruyacağız. Arabayı sağ salim götürmeliyiz. Spiderman. Ha, dış, Superman sana saldırıyor. Dış, dış. Superman. Batman de var orada. Bakayım Superman. Superman saldırıyor. Superman. Bak Superman. Gördün mü? Bakayım bu kim? Oo, bu da Batman mi? Bakalım Batman mi? Vallahi Batman. Vay. Bunlar traktöre saldırdı ama. Senin görevin traktörü götürmek değil miydi? Traktör ne olacak? Oo, Spiderman.
Baba.
Efendim?
Baba.
Aldım. Batman ne yapıyor? Tavuklardan ne istiyor Batman? Tavuklardan ne istiyor? He Spiderman? Vay be. Bu senin telefonun mu?
Hayır, hayır,
Aa, bir Hulk, bir kaptan. Oo, gözleri de yandı. Böyle yapınca kaptan, böyle yapınca Hulk. Aşağıda kim var? Thor, Wolverine, Batman, Kaptan, Superman. Böyle yapınca Thor, Wolverine, Batman, Hulk, Superman. Vay be. Bu böyle... Ha, seni arıyorlar. Alo de. Ya bizim nerede? Yumurtalar nerede kaldı? Yumurtalar geliyor mu? Geliyor mu? Tamam, hadi yumurtaları getirin. Bekliyoruz biz. Getirecek misiniz yumurtalarımızı? Tamam. Hadi yumurtaları götür şimdi adamlara. Telefonla aradılar. Yumurtaları bekliyorlar. Ya bu var ya, bu bak, bu Superman. Kaldır bakayım onu da. Kaldır bakayım onu da. Batman mi o öbür elindeki? İkisini de kaldır bakalım. Buna bakayım. Buna bakayım. Bu da wow. Bu da Batman. Batman'in kolları dönmüş. Wow. Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Sen bunu tamam dedin, telefonla götürmeyecek misin? Götürmeyeceğim mi? Superman bunu Spiderman pardon, çok kahraman var. Kafam karıştı. He efendim. Nerede kaldı bizim mallar? Bizim mallar hala gelmedi. Spiderman, örümcek adam böyle olmuyor ama. Çabuk bize yumurtalarımızı getir tavuklarla beraber. Tamam. Tamam dedin. Hadi götür. Götür.
E götürmeyeceksin herhalde. E o zaman götürmeyeceksen adama söyle ben getirmeyeceğim de. Ara bir daha adamı. Telefonla ara, ben getirmiyorum de. Getirmiyorum dedin mi? Tamam. İyi o zaman. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Baba.